O ilaçlarla kendine ne yaptığın umurumda bile değil Gülru. Ama artık bu oynadığın oyun sabrımı taşırmaya başladı.
Sen babamın ölümüyle ilgili gerçekten hiç sorumluluk duymuyorsun değil mi? Gerçekten bir kez olsun kendini suçlamadın. Geceleri uyurken bir kez olsun aklına gelmedi.
Baban konusunda ne düşündüğümü sana daha önce de söylemiştim. Babanı ben öldürmedim. Eğer bir katil arıyorsan önce aynaya, sonra da kardeşlerine bak.
İşte seninle aramızdaki fark da bu. Benim ne yaparsam yapayım susturamadığım bir vicdanım var. Aynaya baktığımda beni rahatsız eden bir vicdan. Senin vicdanın bile dilsiz.
Bu saçmalıklarını dinlemek istemiyorum. Oyunlarından çok sıkıldım. Eğer bir kez daha babanın ölümüyle ilgili benim üstüme gelirsen, Cihan'a da Ömer'e de beni nasıl günah keçisi ilan ettiğini ve yapmak istediğin her şeye kılıf olduğumu gidip kendim söylerim.
Kimseye bir şey söylemene gerek yok. Çünkü ben artık çok yoruldum. Seninle değil, kendimle savaşmaktan çok yoruldum.
Ufukta beyaz bir bayrak mı görüyorum?
Bütün kalbimle nefret ediyorum. Ve ben kazanana kadar bu savaş bitmeyecek. Ama ben senin kadar acımasız olamıyorum. Senin gibi vicdansız olamıyorum. Olmamalıyım da zaten. Çünkü yoruldum. Ve sen hamilesin. Karnında Ömer'in bebeğini taşıyorsun. Ve o bebek masum. O yüzden artık üstüme gelme. Ve bir türlü yok edemediğim vicdanıma ve karnındaki bebeğe teşekkür et. Bundan sonra tek silahım kalemlerim ve çizimlerim. Sen rahat dur. Ben de sana saldırmayayım.
Allah'ım ne yapıyor bunlar iki saattir içeride ya?
Mesude, Halide'ye söyle öğle yemeğimi çalışma odasına getirsin.
Peki. Gülru. Ne oldu, sen ne dedin? Ya hiçbir olay çıkmadı. Ya bir şey demedi. Gülru ne oldu, ne dedin?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.